Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte cezalı ekstrem saklambaç challenge oynuyoruz. Yanımda Zeynep var. Zeynep, neredeyiz?
Köyde ve bahçedeyiz.
Evet, saklambacıda oynayacağımız yer burası.
Burada yumacağız.
Sadece garden var.
Burada yumacağız.
Neydi? Bahçemiz var. Buraya yumuyoruz. 100'e kadar sayıyoruz. Bir kişiyi arıyoruz. Bulduğumuz kişiye dokunmak zorundayız. Dokunmazsak şey olmuyor. Sayılmıyor. Ebe dokunup hemen ebelemesi lazım. Öyle bir kural var. Ve bahçenin dışına çıkan, eve kaçan o kişi eleniyor. Hadi başlayalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Zeynep söyle.
Ama sen benim elimi böyle üstünde bastırmayacaksın. Ben seni ebeleyip böyle hemen yaparsam sayılıyor.
Bir de şey var. En sonunda puanlarımızı toplayacağız. En fazla puanı olan ödül almayacak.
Kazanır. Alacak.
Ödülümüz yok. Ödülü düşünürüz.
Var.
Ama ceza alacak.
Ödülü ben alıyorum. Bir tane Dido.
Tamam. Bir tane çikolatamız olacak.
Hayır, ben de söylemiyorum.
Tamam, sen hangi çikolatayı seviyorsan o olacak.
Kaybeden kişi ne o?
Değil. Değil.
Cezayı da ben belirliyorum.
Kaybeden kişiye ceza ama ceza sürpriz.
Cezayı da ben belirliyorum.
Ceza
Ne?
Yok, ben belirleyeceğim.
sürpriz. Tamam, sen <laughs> belirleyeceksin. Evet, kim sayıyor? Yazı mı tura mı?
Yazı mı tura mı?
Zeynep sen söyle. Tura.
Yazı.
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 Zeynep kazandı.
Zeynep sen ebesin.
Yusuf ebesin.
Hadi. Saklanacağın yere doğru koş ve saklan, tamam mı küçük?
Git telefonu.
Tamam.
1 2 3 başlıyorum.
Başla.
Şimdi sadece beni çekiyorum ama.
Tamam, anladık.
Zeynep sen koş. 1 2 3 başla. 1 2 3.
Evet. Şimdi şurada bekleyeceğimiz için bir yer biliyorum, oraya gideceğiz şimdi. Buradayız. Burada bekleyeceğiz. Şöyle. Şimdi etrafına saklandım. Evet, şimdi arıyorum.
Ebe. Evet. Ebe Zeynep. Ha. Neyse, nerede kalmıştık? <laughs> Evet. Ben bir puanım.
Ben sayıyorum.
Ben birim. Zeynep 0 şu an. Zeynep sayıyor. Hadi say Zeynep, bekle. 100'e kadar sayacak. Ben de saklanacağım.
Bence 99 olsun Yusuf.
Nerede benim telefon?
Çok fazla.
100'e kadar.
Tamam.
Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Saklanacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
6, 37.
Buraya saklanacağım. Kafamda olduğu için sarmaşıkların arasında. Buradayım. Şu an Zeynep ilk buraya bakacak. Eminim. Şu an her yerine ışığı.
99, 100. Hadi bakalım sen saklamayan ebe. Gel. Görsünler. Sopayı nereye yapmıştım ben? Hemen orayı alıyorum.
Geliyor geliyor. Gördüm. Gördüm. Geliyor.
Gel. Aa, kelebek! Allah şirin şey.
Bahçenin dışına çıkmak yasak. Buraya kim çukur açtı? Oha. Ben açtım. <laughs> Buraya kim çukur açtı? Oha. Ah. Oradan. Oradan.
Gel buraya. Arkadaşlar. Oy. Nereye saklanacaktım? Buraya çıktım.
Batmış. Bir dakika. Abi. Vicdansız. Kıymık batmış. Elim kanıyor. Ama ebeleyeceğim. Değecek yani.
Geliyor.
Bu arada arkadaşlar elinizi dibine koyunca böyle kalıyorsunuz.
Ama ebe geliyor.
Taş atarım. Taş atarım.
Selfie. Selfie. Düşeriz burada. Koştum. Hop. Ebe. Düştüm he.
İyi misin? Kontrol. Ver bakalım say.
Kapat.
Şimdi buraya girdik.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Horozlar var. Burada
Önüm, arkam, sağım, solum. Saklanmayan ebe. Neydi la? Önüm, arkam, sağ, solum ebe. Saklanmayan sobe. Sobe saklanmayan ebe so... <laughs>
Aa, değmedin. Hayır.
Orada kaldın. <laughs> Orada kaldın.
Orada.
<laughs> Ebe. Evet. İttirdiğim için Zeynep'e veriyorum. Yoksa ben kazandım. Bu arada bir şey diyeceğim.
3 yapan bitiriyor değil mi?
Hayır.
Hayır, 10.
3 yapan bitiriyor.
10 değil la.
Hayır.
Hem ben tellerin sesini duydum. Oradan bir şey oldu. Bir de ikinci olarak Zeynep ittirdim. Bu yüzden özür dilerim bir. İki. Zeynep kazandı. Zeynep 1, ben 2'yim. Şimdi Zeynep sayıyor. Sıra Zeynep'te. Ben de kaçıyorum.
Seri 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 seri.
Hadi başlıyoruz. Yine başlamışız.
Bebeğim açılıyor. Evet.
Saymaya başlıyor mu?
Hayır. <laughs> Tamam başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 98, 90, 9, 100. 100! Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe. Gidiyoruz. Gelin. Bu taraftan çok ses geldi ama oraya da bir bakabiliriz. Hep oraya saklandığı için gel. Oraya saklanmayacağını umuyorum. Ya. Bu yakışıklılar. <laughs> Oraya gelin.
<laughs>
Hayır, evet. Değdim.
Ben ebeledim ki seni.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Ne?
Ebelemeyeceğim lan.
Şöyle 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 şöyle.
Benim telefon şarjı bitti. Benim telefon şarjı bitti.
Evet, evet.
Evet. Ben 3'üm, Zeynep 1. Zeynep. Sıra bende. Ama benim telefon şarjı bitti. Ne yapacağız?
Çekmeyelim.
Tamam. Zeynep. Hadi.
Say.
Sayıyorum. 1, 2, <laughs> Niye kapattı şimdi mesela? Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 80, ha? 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Önüm arkam sağ solum ebe saklanmayan sobe. Önüm arkam sağ solum ebe saklanmayan sobe bir daha diyorum. Bence ben oraya doğru gittiğine bir ses duydum ama bence dün öğrettiğim taktiği yapıp oraya taş attı. O yüzden yemem. Şuraya saklandı. Evet. Beni takip etmeye gerek. Aa, beni takip etmemiş.
Evet.
Ben troll yapıyorum sana. Neyse Zeynep 2 oldu, ben 3'üm hala.
Şöyle şöyle şöyle.
Zeynep yeniyorum seni. Çekil. Evet. Sırada Zeynep var. Zeynep ebe.
Oh saçım.
Şimdi ben saklanıyorum.
90'a kadar saysak.
100'e kadar.
50'ye kadar yeterli bence.
100'e kadar. Çünkü saklanmak için zaman lazım.
50 yeter.
Evet, tamam.
Burada saklanıyorsunuz zaten. Ondan sonra
İşte ona göre şey yapman lazım. Hadi başla. 100'e kadar.
Belki karar değiştirecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 5, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 4, 5, 6, 7, 8, 49, 50, 51, 52, 53, 4. 70, 71, 72, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 60, 61, Hayır.
Ne?
70, 70, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97.
80.
Şu an gel.
100. Önüm, arkam, sağ, solumda saklanmayan ebe. Oraya saklandı gene. Tanıyor. Gel. <laughs> Hayır.
<laughs> Ebelemeyeceğim lan.
Taş atarım.
Düştüm.
<laughs> Bana ne?
<laughs> Koşsaydı yakalardı. Horoz çık.
<laughs> Ay. Değdim.
Ebelendim.
Değdim.
3-3.
Oh.
Kapatma kamerayı, bekle. He?
Hayır 3-4.
3-3.
4.
3-3.
Hayır ben 2'ydim.
3.
Evet, 4-3 doğru.
3-3.
4-3.
Ben yenmiyorum.
3 4 3.
3-3.
4-3 öndesin sen.
3-3.
Sayıyorum ben 4-3 öndesin.
Evet 3-3.
Baba 3-3.
4-3 öndesin.
Baba 3-3.
Eminim 3-3.
Tamam ne?
3 beraber olması lazım. Ben kazandım, o kazandı ya.
Tamam. 2 4. Sen 4 oldun, o 3 oldu.
Tamam 4-3.
Hayır o kazanmadı ki.
Tamam, devam edin çocuklar.
Neyse.
Şimdi sıra Yusuf'ta. Say.
Ben de sıra. Bakacağım. Ama kamera eksikliği çok büyük. Powerbank var mı? Yok. Hadi sayıyorum. Güzel bir yere saklan.
Bir gel. Çık. Bir şey söyleyeceğim.
Ses çıkartıyorsun ama. Aşırı derecede ses çıkartıyorsun. Mesela şuraya girdin ya. Buraya.
Burayı bir salladı. Ben bir korktum.
Hadi say.
Başlıyorum. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 56, 57, 80, 90, 60, 60, 60, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 80, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Önüm arkam sağ soluma ve saklanmaya sobe. Ah. <laughs> Nefes alamıyorum. Böyle imsa oldu. Hop. Sen oraya arkana aldığına göre net. O her yerde Zeynep'i görmem yalnız. Şunu beresi sandım. Şöyle bana bakıyor sandım. Ses kasacağım. Gördüm. Ya burada ebe.
Evet, ilk ben dedim.
İlk odaydı.
4 3 4 3.
Avans.
He?
4 4.
4 4.
Avans verdim.
Sen nasıl 4 4?
Lay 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 lay. Hazır mıyız?
Yum Zeynep.
Zeynep yum. Yum gözünü. Dur. Ben biraz düşünebilir miyim? Tamam.
Nasıl kalbim vardı.
Hadi başla.
Vardı.
Hadi başla.
Ben ilk başta nereye saklamayı düşünüyorum biliyor musun?
Hadi başla.
Oraya gittim, orada bu kadar bir böcek vardı. O yüzden çok korktum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Hileci. 17, 8, 90, 91, 92, 93, 90, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Biraz bekleyelim. Arkaya.
Buradan isteyeceğim.
Önüm arkam sağım solum sakla ben ebe. Gel. Bakalım arkaya. O hep arkaya saklandığı için arkaya saklanıyorum bu arada. Ben arabadan bakıyoruz.
Şöyle.
Ya hayır ya.
Ay! Çık! Çık! Ben korkmuyorum senden.
Ebe.
Hayır, değmedin ebe.
Ebe. 5-5.
Evet.
5-5.
5-4.
5-5.
4-5.
5-5 be.
5-4.
5-5 olsa bitecek zaten.
Ha.
5-4.
5-4. Beraber biterse yorumlara yazın. Kim kazandı?
Evet, sıra sende. Geç bakalım.
Tabii ki de ben.
Say bakalım.
Ya kamera olsaydı var ya, bacağım kaymasa Zeynep görmüyordum beni. Şöyle kapandım arkadaşlar.
Hayır. Arabadan baktım.
Başlıyorum. Hadi saklan.
Bir çık, kameraya bir şey söyleyeceğim.
Saklan.
Ay, kameraya bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Kamerayı oradan da bir şey söyleyebilirsin.
<laughs> Harbi bu arada.
Çık. Ben arkadan söyleyeceğim. Arkadaşlar. Yok.
Ben şunu alayım. Zeynep'i yakalarsam <laughs> işime yarar.
Arkadaşlar. Ben her zaman gibi babam iyice biraz ama
Zeynep. Ya sen benim geçen tişörtümü giymiştin değil mi? Ya. <laughs> Geliyorum oğlum senin için.
o sopayı bana versene sen. Ver ver.
Hadi sayalım artık.
O yüzden babam ben öyle çatayım.
Sonra da cezaya ödüle geçelim. Haydi!
Tamam, geldim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 64, 65, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Önüm arkam sağ solum önüm saklan ben sabi. Lan. 5-5.
<laughs> Evet.
Son bir avans turu.
Yok.
Hayır.
Berabere bitti.
Ne olur?
Hayır, beraber.
Son bir tur.
Ben babamın arkasına bir şey söyleyeceğim.
Lan ben seni yakalamayı unuttum. Ben seni sopayla yakalamayı unuttum.
Gel. Gel.
Mikrofon yok değil mi? Ne?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar dinlemeyin.
Bay bay.
Tamam mı? 1, 2, 3, 4.
16, 17, 18.
<laughs>
Ne bileyim nerelere gideyim.
Baba ya.
Vallahi hayat gezdiriyor.
37, 36, 37, 38, 46.
<laughs> Ben saklanıyorum şimdi.
80, 96.
Yerimi buldum abi.
Birden başla.
1, 60, 64, 65, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
85.
Önüm arkam sağım solum saklambaç ebe. Evet. Çimenlerin arkasına kaçtığı gibi. Oradan bir ses duyuyor.
O cebine hep taş topladığı için öfkeli bak. Bana bak. Bana biraz Evet arkadaşlar, geçen gün geldiğimiz günden bir sonraki gün, yani perşembe gün. Evet, bu şu arkaya kaçtı. Biz onu ben kurtardım. Abim üstünü değiştirmeye gitmişti. Gerçekten. Evet, burada bekleyeceğim. Lan! O tarafa.
Bacağım çok acıyor.
Ama hiç güvenmediğim gibi burada da güvenmiyorum.
Baba.
Gel. Biraz arayalım. <laughs>
Geliyor mu? Oradan geliyor değil mi? Saklandım.
Nerede?
Saklandığım yere bak bak. Batman olsa beni bulamaz bak. İzle dur. Dur. Dalı alacağım. Hayır.
Evet. Evet.
Kaçsın?
Evet.
6-5. Verelim. Ay, şuralarıma bak.
Biz de ceza
Buralarıma bak. Hepsi alın teri.
Abim bir videoda turşu sevmediğini söylemişti.
Gördünüz değil mi? Ben
O yüzden abime turşu alıyoruz.
Tamam.
Müge Anlı'ya gelse beni bulamaz dedim. Batman gelse beni bulamaz dedim. Gördüğünüz yerimi Zeynep buldu abi. Sen videoda göreceksin.
Hadi geçişi yap.
Ben yapacağım.
<laughs>
Şimdi Zeynep'in ödülünü almaya geldik. Benim cezam daha belli değil.
Hayır.
Zeynep gel.
Ben biliyorum ne olsun biliyor musunuz?
Zeynep gel. Evet, şimdi Zeynep ödülünü alacak. Ben de onu izleyeceğim.
<laughs> Biliyorum. Cezasını yapsın o sırada.
10 tane sınav cezası.
Of baba. Bu onu bir saniyede yapar.
Zannetmiyorum.
<laughs> Niye güldün? Bekle. Zeynep ödülü sonra ceza.
Hayır, ilk ceza.
Tamam.
100 tane şınav.
10 tane.
Ya baba 20.
Yemez 10 tane.
<laughs> 100 tane çekemem.
20.
Eskiden var ya.
11.
Başla.
Evet, beni çekiyorlar. Ya.
Oraya tavuk tuvaletini yaptı.
<laughs> Herkes bana bakıyor.
Bir şey olmaz.
1.
1 2.
Oha. 2. 3'ten fazla gitme.
A few moments later.
9.
10. Tamam.
11. Bak. Ben 200 vurdum komutanım. <laughs> Evet, şimdi Zeynep'in ödülü.
Ben yiyeceğim.
Benim cezam çok uzun sürmedi. Bakacağız cezamı. Terör oraları adam akıllı bir şey söylemedi.
Ben vicdanlı biri olduğu için açıyorum şimdi. Abimle bunu paylaşacağım.
Yeah canım benim. Şaka. Bence yalan söylüyor. Böyle kırıp hep yapacak. Ben inanmıyorum.
Al. Al.
Lan.
Bir.
<laughs> Çok güzelmiş.
<laughs>
Çok güzelmiş.
Tadı çikolatalı gofrete benziyor.
Hı. Yiyelim.
Görüşmek üzere.
O nasıl bir kapanış oğlum? <laughs> Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olup zil tuşuna basıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Eğer böyle içeriklerin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Yorumlara yazın.
Bye bye.